on birinci sınıfını sağlam geçirip derece yapmak istiyorsan, temelini güçlendirmek istiyorsan bu yedi şartı sağla. Arkadaşlar çok önemli bir video ile karşınızdayım. Gerçekten yedi madde sizin on ikinci sınıfınıza da yarayacak. on birinci sınıfınızı da inanılmaz sağlam geçirmenizi sağlayacak. O yüzden bu yedi maddenin hepsini çok dikkatli dinleyin. Gerçekten bu yedi dakikanızı, on dakikanızı bir verin kendinize. Notlarınızı alın, arkanıza yaslanın. Çok önemli bir video ile karşınızdayım. Hazırsanız başlıyoruz. Destek Al kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir. on birinci sınıflar için en önemli yedi maddeyi, bu yedi şartı konuşuyor olacağız. Her videoda olduğu gibi öncelikle de sıfırıncı maddemizle başlayalım. sıfırıncı maddemizde şu anki T Y T netlerinizi yorumlara yazarsanız, videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız ücretsiz koçluk çekilişimize katılmış olacaksınız. Bunların sonuçlarını da Destek Al Y K S on birinci sınıf Instagram'ından story atarak paylaşıyor olacağız. Kanala abone olduysanız, videoyu beğendiyseniz ve netlerinizi yorumlara yazdıysanız hemen birinci maddemizle başlayalım. Birinci maddemiz arkadaşlar temel güçlendirme. Tabii ki bunun yanında T Y T rutinimizi vesaire de uygulayacağız ama temel güçlendirmeden daha önemli bir şey yok. Ve bu temel güçlendirmeden kastım sadece konu temeliniz değil, bir çalışma temelinizi de güçlendirmeniz lazım. Yani uzun saatler odaklanmayı öğrenmeniz, disiplinle çalışmak istemeseniz de masaya oturmanız, sonrasında T Y T matematikte on birinci sınıfı ilgilendiren konuları halletmeniz. Yani hem konu hem çalışma hem öğrenme temelinizi güçlendirmeniz lazım. Bu şart gerçekten önemli bir şart ve bunu bir anda halledemeyeceğiz. O yüzden sürekli çabalıyor olmanız, sürekli öğrenmeyi öğrenmeye gayret göstermeniz çok çok önemli. Temel güçlendirme için arkadaşlar tabii ki on birinci sınıf derslerinin yanında okulda dinledikten sonra onların kaynaklarını çözerken yandan da bazı çok önemli konular var. Bunun da videosu gelecek ama ben şu an birkaç tanesini paylaşmak istiyorum. T Y T olarak fonksiyonlar ve arkadaşlar çarpanlara ayırma ve temel kavramlar gibi bu üç konuyu halletmeniz, temelinizi güçlendirmeniz mesela on birinci sınıf matematiği için çok çok önemli. Bunun yanında fizikte Newton hareket yasaları ve hareket gibi konuların T Y T kısımlarını halletmeniz sizi kuvvet tork denge gibi on birinci sınıftaki fizik konularında bayağı rahatlatacak. Edebiyatta o detay dil bilgisine girmeden önce dil bilgisini halletmeniz de sizi bayağı rahatlatacak. Bunun için ilerleyen zamanlarda size hazırladığımız programlarda kesinlikle hangisine ne kadar vakit ayırmanız gerektiğini anlatacağım. Ama daha çok tabii ki yüzde yetmiş odağımız on birinci sınıf konuları olacak. yüzde yirmi odağımız temel güçlendirme, yüzde on odağımız da T Y T rutini, yani günlük çözdüğümüz paragraf, problem, geometri olacak. E peki bu T Y T rutini ne arkadaşlar? İkinci maddemizde de bunu anlatıyorum. T Y T rutini maddemizde arkadaşlar gerçekten ihtiyacınıza göre günlük otuz paragraf, kırk paragraf veya yirmi paragraf gibi gerçekten on birinci sınıf olduğumuz için yavaştan her gün paragraf çözmeye alışmamız lazım. Ve bunu bir zincir gibi düşünün ve bu zinciri hiçbir zaman aksatmamanız gerekiyor. Gerçekten bu konuda disiplinli olmanızı sağlamanız lazım. Her gün yirmi paragraf, on problem ve on beş geometri gibi bir rutin bence hepiniz için başlangıç için ideal. Ama seviyeniz iyiyse ve vaktinize göre bunları daha fazla arttırabilirsiniz. Ve arkadaşlar bu T Y T rutinini sabah okula gitmeden önce yapmanız kesinlikle size katkı sağlayacak. T Y T rutinimizi de yaptık. Belki sabah yaptık, okula gittik. Peki okulu nasıl geçirmeliyiz? Üçüncü maddemizde dersi derste halletme maddemiz. Arkadaşlar bu madde inanılmaz önemli. Çünkü on birinci sınıfsanız arkadaş, işte belki gerçekten boş vakitleriniz de var. Instagram'ı silecek kadar da disiplinli bir süreçte olmayabilirsiniz. Sosyal medyadan da uzak değilsiniz ki biz sizi sosyal medyada verimli bir noktaya getireceğiz. Hiç merak etmeyin. Bu kadar şeyin arasında aslında dersi derste halletmek o kadar önemli ki arkadaşlar. Yani hocanız kötü bile olsa emin olun size katacağı çok fazla şey var ve hocanızı dinlerken sizin de önü, önünüzde konu anlatım bir şeyin açık olması ve gerçekten pür dikkat dinlemeniz, çevreniz size inek dese de siz yine de çok sosyal olarak ya ben hem dersi derste hallediyorum hem de çok sosyalim dedirtmeniz inanılmaz önemli. Yani çünkü bu çevre baskısı da var. Bu çevre baskısının negatif etkilenmemeniz lazım. Sonuçta her şeyden önemli bizim hayallerimiz ve geleceğimiz. O yüzden dersi dersi dinlerken konu anlatımlarını dinlemeniz, bazen boş derslerde soru çözmeniz, tabi bazen tabii ki de boş atın ama dersi derste öğrenmemiz, hocanın anlattığı herhangi bir şeyi anlıyor muyum? Bu adımı anladım mı? O adımı anlamadıysam oranın fotoğrafını çekip eğer temelde eksikliğim varsa orayı halledip sonra hocana o kısmı tekrar sorabilirsin. Anlamadığın her şeyi sora sora ilerlemen gerekiyor. Yani dersi derste halletmenin maddesinin aslında temeldeki eksikliklerden dolayı dersi derste halledemediğimiz durumlarda oraların fotoğrafını çekip eve gidip video izleyerek oraları hallettikten sonra derse hazır bir şekilde gelmeniz gerekiyor. Çünkü o konuların hepsi de zincirli ilerlediği için arkadaşlar bir konuyu anlamadığınızda diğer konuyu da anlamazsınız. Aman bu hoca kötü anlatıyor, bütün sene dersi dinlemediğiniz senaryo bize asla katkı sağlamaz. Dördüncü maddemiz arkadaşlar kaynak çeşitliliği. on bir sınıflar için kaynak önerisi videomuz çok yakında kanala gelecek. Kaynak ve hoca önerilerimiz kesinlikle kanala gelecek arkadaşlar. Ama bu kaynak çeşitliliği çok önemli. Çünkü on bir sınıflar genelde kaynak çözmüyor. Sadece hocanın verdiği yaprak testler veya bir tane kaynak aldırıyorsa hoca onu çözüyorsunuz. Ama arkadaşlar gerçekten en az iki kaynak ve bunların seviyesinin orta ve zor olması veya seviyenize göre kolay orta zor olması, üç tane olması çok önemli. Çünkü tabii ki hocayı dinledik, konu anlatımı anladık ama bunları farklı soru tiplerini görmemiz ve kendi seviyemiz ilk başta kolay seviyedeyse bunu yavaş yavaş orta zor şeklinde yükseltmemiz aşırı önemli. O yüzden arkadaşlar bu kaynak çeşitliliğini şartını sağlamanız lazım. E kaynaklarımızı hallettik. on birinci sınıf için en önemli nokta, yani on ikinci sınıfta derece yapmanız için en önemli nokta beşinci maddemiz A Y T matematik. A Y T matematikte on birinci sınıf konularında yer alan trigonometri, fonksiyon, polinom, parabol gibi konular gerçekten türevi de etkiliyor, logaritmayı da etkiliyor, dizileri de etkiliyor, limit, türevi, integral hepsini etkiliyor arkadaşlar ve trigonometrinin on ikinci sınıf kısmını da etkilediği için bunların hepsini çok sağlam halletmeniz gerekiyor. Ve arkadaşlar eşit ağırlıkçı veya sayısal veya sözel olabilirsiniz ki sözelseniz <laughs> sizi ilgilendirmiyor ama sayısal veya eşit ağırlık olduğunuz noktada A Y T matematiği full yaptığınızda gerçekten ilk yüzlere, ilk binlere oynama şansınız oluyor. Her şeyden önce de A Y T matematik o kadar zor değil ve iki yıl A Y T matematikte artık master, prof olmak noktasında uzun bir süre. O yüzden arkadaşlar A Y T matematikteki temel konuları halletmeniz kesinlikle bir şart. Altıncı maddemiz sosyalleşme. Şimdi gerçekten robot olmamamız lazım ki biz bu iki sene disiplinli ve dengeli hayatımıza oturtmamız lazım. Sosyalleşmemiz de lazım. Yeri geldiğinde film de izlememiz lazım. Bazı boş derslerde boş atmamız, bazı boş derslerde ders çalışmamız gerekiyor. Tabii ki burada çevremizin de etkileri var. Çevremiz hiç bunları yapmıyorsa daha güzel bir çevre edinmemiz sizin geleceğiniz ve kendi karakteriniz için her zaman daha olumlu. O yüzden arkadaşlar bu Aslında on birinci sınıfta ve on ikinci sınıfta derece yapmanın şartı dengeli bir hayat kurmayı öğrenmek. Ve bu aslında bütün hayatımızın amacı da bu. Çünkü şu an anne babanız bile meslek, sizinle ilgilenme, eşiyle ilgilenme, arkadaşlarıyla ilgilenme, hobileriyle ilgilenme ve kendiyle ilgilenme gibi zaten denge problemleri yaşıyor. Sen de bu denge problemlerine buraya ders ekleme, kitap ekleme, film izleme, arkadaşlarımla sosyalleşme, günde dört saat beş saat ders çalışma gibi şeyleri eklediğinde hayatının dengesini kurmuş ve güzel bir şekilde devam ediyor olacaksın. Yani bu denge, sosyalleşme ve bütün bunların dengeli olması, saatlik programlar ve programlarla birlikte olması ki biz de bu noktada Destek Al Y K S olarak sizlere koçluk veriyoruz. Hayat koçluğu gibi veriyoruz on birinci sınıfta hatta. Çünkü on birinci sınıfta hepsinin dengeli olması gerektiğini savunuyoruz biz. Çünkü bütün derece öğrencileri baktığınızda gerçekten on birinci sınıfı en verimli geçiren kişilerdir. Ben de öyleydim. on birinci sınıf benim bir sürü şenliğe gittiğim, bir sürü şenlik düzenlediğim, birkaç sosyal medyada içerik ürettiğim bir yıldı. Ve bütün bunların yanında hem okul hem dershane hem bir sürü dershane kitabı ve ekstra kitapları bitirme fırsatı bulmuştum. O yüzden arkadaşlar bu dengeyi kurmanız için zaten bu kanalda size sürekli destek oluyor olacağız. Ve ekstra bir destek almak istiyorsanız da destek al y k s nokta com'dan koçluk hakkında bilgi alabilirsiniz. Yedinci maddemiz arkadaşlar düzenli ve dengeli program örnekleri. Şu an ekranda gördüğünüz programlar az önce anlattığım bütün maddeleri kapsıyor arkadaşlar. O yüzden bu tarz kendi dershanenize, kendi okulunuza göre saatleri değiştirip ve kendi film izleme, sosyalleşme veya boş vakit olarak verdiğimiz vakitleri güzel bir şekilde değerlendirip ve ders noktasında çok güzel bir şekilde değerlendirip bu süreci ders çalışmayı romantize ederek, yani zevkli bir hale getirerek ilerlemeniz lazım. Çünkü asla sıkıcı değil. Bu süreçteki dopamin alacağınız bir sürü şey olacak. Konuları anladığınızda, programınızı düzenli yaptığınızda, spora gittiğinizde, film izlediğinizde, bunların yanında çok fazla da ders çalıştığınızda gerçekten ben başarılı bir insanım, mükemmel ilerliyorum. Benim geleceğim parlak hissiyatı zaten size inanılmaz dopamin verecek. O yüzden ekrandaki programları da sitemizde destek al y k s nokta com'dan ücretsiz içerikler kısmının ücretsiz programlar kısmından ulaşabilirsiniz. Zaten ekrandan da nasıl ulaşacağınızı gördünüz. Bütün bunları yapın, koçluk çekilişimize katılın ve bizi takip edin ki on bir sınıfımızı mükemmel bir şekilde geçirelim. Arkadaşlar hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kolay gelsin.